Herkese yeni bir günden selamlar. E, sanırım bugün Ramazan'ın beşinci ya da altıncı günü. Öyle hatırlıyorum. E, bugün misafirlerim var. O yüzden size video çekmek istedim. Aslında e, böyle iftar hazırlıkları, sahur hazırlıkları video çekmek istiyorum. Ama bir yandan da e, yemekleri göstermek e, birazcık beni rahatsız ediyor bu dönemde. O yüzden video çekmek de aslında çok fazla içimden gelmiyor. Ama bugün böyle misafirim vardı ve size göstermek istedim. E, saat şu an bire falan geliyor. E, soframı hazırladım. Sunumluklarımı, kahve sunumluklarım, çay servisi, sofra düzeni, her şey hazır arkadaşlar. E, şöyle ahşaplarımı kullandım. Bunları ben e, Sepetçi Baba'dan almıştım. Aslında bu böyle e, yemek servis tabakları olarak kullanılmıyor. Ama ben kendi çapımda bunu işte çorba kasesi, bunu servis tabağı olarak ayarladım. O şekilde almıştım. Bunların böyle salatalar içinde kaselerini almıştım. Takım yaptım. Aslında benim böyle gold çatal kaşık setim de var. Ben almıştım. on iki tane var. Ama bardaklarım gold olmadığı için gold kaşık da kullanmak istemedim açıkçası. Çünkü ben gold bardak pek sevmiyorum. Çünkü makineye atılmıyor ya. E, makineye atınca işte e, rengi kalkıyor falan. Bu benim hoşuma gitmiyor. Sürekli elimde de yıkayamam. Ama bir gün böyle gold işte ne bileyim e, detay, küçük detayları olan bir bardak alırsam inşallah e, gold çatal kaşığımı da kullanmayı istiyorum. Çünkü gerçekten e, çok güzeldi. Aslında buraya tam anlamıyla uyabilirdi. Ama e, bazı küçük şeyler e, rahatsız edebilirdi. Yani mesela şunun cam olması. Yani bu da mesela ahşap olsaydı daha güzel olurdu falan filan gibi. <laughs> Küçük takıntılarım. Her neyse. Böyle bir sofra hazırladım. Ee, bunun için de bunları da bu Elisia'nın kaseleri, bunu da salata için koydum. Çünkü ben hem semizotu salatası hem normal yeşillik salatası yapacağım. E, o yüzden de herkes önüne alsın, rahat rahat yesin istiyorum. Çünkü ne bileyim sofradan almak sanki böyle çekiniyorlarmış gibi hissediyorum ve böylesi daha rahat. Hem daha temiz, daha hijyenik hem de daha rahat olur diye düşünüyorum. Ee, sarma pişirdim dün akşam. Çünkü sarma, ben hep söylüyorum, bir gün beklediğinde daha lezzetli oluyor bence. Ee, şuraya sarmalarımı koyacağım. Buraya semizotu salatamı koyacağım. Şu iki küçük kaseye farklı farklı turşulardan koyacağım. Buraya yeşillik salatamı koyacağım. Buraya da su böreğimi düşünüyorum.
Ee, onun haricinde menümü de, menümü de hemen sayayım size. Ee, kremalı mantar çorbası, e, nohutlu pilav, e, kağıt kebabı ve patates püresi koyacağım. Ortadakilerin haricinde bunları yapacağım arkadaşlar. O zaman çekebildiğim kadar size çekeyim. Güzel bir sofra hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar son dakika olmadan, son dakikaya kalırsa çekemeyebilirim. Hemen yemeklerimi gösteriyorum. Şurada kremalı mantar çorbam var. Tabii biraz bir yoğunlaştı. Gerekirse üzerine su ekleyeceğim. Bu çorbamı herkes çok beğendiği için bu çorbayı yapmayı tercih ettim. Hemen şurada böyle e, kağıt kebabım var. Et, patates, havuç, bezelye, işte baharatlar, soğan, sarımsak her şey var. En son bunu fırına atacağım. E, yaklaşık bir yarım saat sonra fırına atarım. Çünkü yirmi yirmi beş dakika fırında kalması gerekiyor. Şöyle üzerini kare şekilde keseceğim. Kapak gibi olacak, yani bir kısmını kesmeyeceğim. Kapak gibi oradan yenilecek. Şurada e, hemen göstereyim, durun. Şöyle mutfağımı da topladım da orada. Şöyle e, nohutlu pilavım var. Daha şimdi, şimdi kapattım altını. Ay. Burada da e, patates pürem var. Bunun bir kısmını ayırdım çünkü içine süt ekleyip tazeleyeceğim için e, taşıyacaktı. O yüzden hem bir kısmını ayırayım, yarın yeriz dedim çünkü fazla gelecekti bize. Hem de e, karıştırabilmek için daha rahat olur diye böyle yaptım. E, pilavı, eti, e, patatesi tek bir tabakta sunum yapacağım. E, çorbam var zaten biliyorsunuz. Şimdi salona gidelim. Orayı da size göstereyim.
Bu arada
Mutfağımı da topladım. E, şurada birkaç e, leğenim var. Salatalarımı yapmıştım. Onları kuruyunca hemen kaldıracağım. Onlar gelene kadar kaldırmış olurum sanırım. Şimdi sizle beraber hemen salona gidelim. Liloş da burada. Masamın üstündeki bal kabaklarımı çıkarttım, buraya koydum. Annemin danteli. Ne haber kız? Özlediniz mi minnoş kızımı? Masaya yaklaşma, tamam mı? Hiç umurunda mı hiç? Neyse hadi otur bakalım orada. Şimdi <clears throat> üstlerini peçeteyle kapattım. Çünkü streç filmim bitti. Yine. Şöyle içeceklerimi koydum. Ee, aynı zamanda biz kendimiz portakal suyu sıktık çocuklar için. Ee, onu da getireceğim. Ee, şimdi onu getirmek istemedim. Yani taze sıkım olduğu için yani bozulabilir belki diye. Şuraya su böreğimi koydum. Ay gösteremiyorum da. Şurada su böreğim var. Üstünü açamadım çünkü <laughs> altına katlanmış. Ondan sonra hemen şurada e, semizotundan güzel bir cacık yaptım. Şurada jalapeno turşum var. Burada dur burayı da açayım. Bunu açacağım. Sarmalarım var. Burada böyle peynir dolgulu turşum var.
Burada da, dur bunu da açacağım. Normal. Ay. Yeşillik salatam var. En son halinin inşallah fotoğrafını çekeceğim bunların üstünü açtığımda. Daha net görebilirsiniz. Sizlere de iftar için fikir olsun. Dediğim gibi yemeklerimi zaten göstermiştim. En son halinin fotoğrafını buraya yükleyeceğim inşallah. Bu arada söylemeyi unuttum. Akşam çekim yapabilir miyim bilmiyorum ama ağlayan pasta yaptım tatlı olarak da. Ee, dün hatta tadına baktım, çok lezzetli olmuştu. Yeni bir misafirli iftar hazırlığımdan selamlar. Ee, en son iftar, iftar hazırlığı yapmıştık. Misafirim vardı. Aradan sanırım bir üç gün falan geçti arkadaşlar. İkinci iftar hazırlığım için hazırlık yapıyorum. Ee, konseptim yine aynı. Ahşap konsepti var. Sadece menüm değişti. Menümde e, çayın yanına e, ne var? Sütlaç var. E, elmalı kurabiye var. Yemekte de tarhana çorbası. Hmm, bir saniye hatırlayacağım, karıştırmayayım da. Çökertme kebabı, keşkek, fırın makarna. E, ortaya da arkadaşlar e, böyle mor lahana salatası, yoğurtlu, mayonezli, e, normal yeşillik salatası, turşular. E, şuraya da karpuz kavun gelecek şu tabağa. E, menüm bu şekilde. Hepsini böyle bu, bu kez sofranın hepsini dizeceğim. E, böyle lengerim falan var benim, böyle bakır, ona falan koyacağım. Yani sadece çorbayı servis edeceğim. Onun dışında sofradan kalkmayacağım. Bu sofrada servis edeceğim arkadaşlar. Şimdi size yemeklerimi de ufaktan göstereyim. Alya uyurken, şu ışığı da açayım durun. Alya uyurken her şeyimi halletmeye çalıştım. Aa, burada şuna bir yağ koymam gerekiyor. Videoya ufak bir ara verdim çünkü çökertme kebabının e, yapmam gerekiyordu. E, suyunu çekmişti, yanıyordu arkadaşlar. Şimdi e, çorbamı hazırladım. Tarhana çorbam. Tabii biraz dondu. Burada keşkeğim var. Keşkeğimi de hazırladım. Bunu güzelce böyle su katıp tazeleyeceğim. Çünkü durdukça koyulaşıyor. E, burada çökertme kebabımın etleri var. Birazdan airfryer'e e, patateslerini de atacağım. Hazır patates aldım. Ben kibrit çöpü gibi böyle ince ince kesmedim. Hazır aldım çünkü zaten hazırlar kendi çıtırlığını koruduğu için öyle bir şey yapma gereği duymadım yani. E, fırın makarnamın böyle e, beşamel sosunu falan koydum. Fırın makarnamı haşladım. Normal fırın tepsisine yerleştirdim. Şu an balkonda bekliyor soğuk durması için. Hatta kaşarlarını da rendeledim ayrı bir kaba. Onu en son boşaltacağım.
Ee, ne kaldı? Salatalarımı zaten yaptım, buzdolabına attım. Yani bugün bayağı iş yaptığımı düşünüyorum. Ee, şimdi oturma odasında kızım uyuyor. O uyanınca orayı güzel bir süpüreceğim. Sadece oranın süpürülmesi kaldı. Diğer işlerimi de hallettim herhalde. Evet. Ee, size soframın son halinde göstereceğim. Ee, vak-, vaktim olursa, vaktim olmazsa resim şeklinde gösteririm. Güzel bir sunum yapacağım çünkü Allah'ın izniyle. Ee, birazcık ay taşı yap, sıçrıyor. Ah, kızım uyandı.
Şurada fırın makarnam e, pişiyor arkadaşlar. Şimdi size soframı göstereceğim.
Ee, çorbam ısınıyor. Fırın makarnam pişiyor. Şu an onlar eksik. Onun haricinde şuraya bol tereyağlı bir keşkek yaptım. Vakit de geliyor bu arada. Eşim misafirleri almaya gitti. Burada yeşillik salatam var. Burada çökertme kebabım var. E, mor lahana salatam var. Böyle mısırlı kavunum, karpuzum var. Şuraya bir yere fırın makarna da gelecek. Çorbamız da gelecek. Menümüz bu şekilde. En son halinin inşallah <laughs> resmini çekebilirim unutmazsam.
Ama çok şey mızmızlığı yok. <laughs>
Dün gece misafirlerim gittikten sonra evi güzel bir topladım. Ee, başka hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Ee, sunumluklarımı yerleştirdim yerine. Halımı yıkamaya gönderdim. Çünkü e, dün değil de bir önceki misafirimden e, halım kirlenmişti. Çikolata dökülmüştü. Onu bu sabah yıkamaya gönderdim. Buraya güzel tozunu aldım, sildim, süpürdüm. Bütün her şeyimi yerine yerleştirdim. Yavaş yavaş evi toplamaya başlıyorum. Ee, bir süre dinleneceğim. Çünkü üst üste misafir aldım ve gerçekten yoruldum. Ee, günlük hayatıma devam edeceğim. Bir süre sonra artık e, misafir almak istersek o şekilde alırız. Bu video böyle bir e, iftar hazırlığı videosu oldu. Başka bir şey çekmedim. E, çok da fazla vaktim olmadı açıkçası. E, bir sonraki vloglarda normal günlük yaşantıma devam edeceğim. Misafir odamı temizledikten sonra video çekmedim. Şimdi iftar hazırlığı yapıyorum. Saat altı buçuğa geliyor. Bugün eşimin kardeşi iftara gelecek. Tek başına geliyor. E, çünkü eşi Almanya'ya gitti.
Ee, hemen şuraya bir mercimek çorbası yaptım. Kendimi göstermeyeyim diye de kapaktan e, mercimek çorbası yaptım. Hatta şöyle kıvamını da göstereyim. Böyle kıvamı falan çok güzel oldu. Zerdeçal ekledim. Üzerine tereyağında nanesini de yaktım.
Günlerdir
Böyle pirinç pilavıdır, işte fırın makarnadır, keşkek falan yiyoruz. Dedim bu kez böyle tereyağlı, şehriyeli bir bulgur pilavı yapayım. O yensin. Şuraya e, etimi soteledim. Böyle salçayla, bir domatesle, biberle kavuruyorum. Patlıcanlı e, mezem var. Yani hünkârbendi yapıyorum. Kısacası adı aklıma gelmedi. Hünkârbendi yapıyorum. Burada e, patlıcanım var. Burada etim var. Bunların ikisini buluşturacağım servis ederken. Sonra şuradan ışığı yakayım. Şurada fırın makarnam var. Dün misafirim vardı biliyorsunuz. Fırın makarna yapmıştım. Bu da çok lezzetli olmuştu. Biz dört dilimini yedik. Dört kişiydik zaten. Geri kalanı kaldı. Şimdi ben bunu mikrodalgada ısıtacağım. Ee, o şekilde tazeleyeceğim. Yiyeceğiz inşallah. O şekilde hazırlıklarım devam ediyor.
Ben videonun kapanışı için geldim. Yemeklerimizi yedik. Oruçlarımızı açtık. Çok şükür. Allah kabul etsin diyelim. Anca size gelebildiğim, artık videoyu yüklemek istiyorum. Bu kız da burada uyuyormuş. Çapaklanmış yine. Alya dikkat et kızım. <laughs> İnşallah. Evet düşürdü. Suluğunu düşürdü de. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Bana yorumlarınızı yazın lütfen. Böyle vloglar istiyor musunuz? Kızım sakın zarar verme. Kızım lütfen anneciğim. Cici, cici, cici kız. Aa, kaç kız, bu da kaçmıyor. <laughs> Kaçsana. Kuyruğunu tutacak. Ay ay. Yapma anneciğim cici. Lütfen. Nasıl korktu bu da? Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.